Merak ediyorsan eğer, iyiyim ben. Biraz üzüldüm sadece. Ağlarsam hepsi geçecek. Kalbim kırıldı, buruk bir sevinç öldü içimde. Ama ben iyiyim. Dokunamadığım, göremediğim, nasıl dindireceğimi bilmediğim bir acı taşıyorum bu sıralar yüreğimde. Biraz yalnızlık, biraz hüzün, biraz terk edilmiş bir ağırlık var üzerimde. Kahretsin ki iyiyim ben, hala nefes alıyorum.